Ebedi sevgili. Hadi bugün ona sevgini göster. Bugün sevgililer günü ya. Onun için bir şey yap. Ona kendini beğendir bugün. Seviyorum diyorsun ya. Hadi göster sevgini. O neyi seviyor, neyi sevmiyor öğren. Ve sev onun sevdiklerini, sevmediklerinden uzaklaş. Ki o da sevsin seni. Seven elbet sevilir ama lafta kalmasın sevgin. Hadi bugün ona göster sevgini. Sevgililer günü ya bugün. Bilirsin, seven hep sevdiğini anlatır. Bülbülün 100 hikayesi varmış, hepsi de gül üstüne. Bugün ulaşabildiğin herkese onu anlat. Onu ve onun en sevdiğini sallallahu aleyhi ve sellemi. Telefonla, yüz yüze, kavlen ve fiilen onu anlat. O sana senden de yakın olanı, o seni senden de iyi bileni, o sen onu bıraksan da seni asla bırakmayanı, o en güzel sevda türküsünü, ölümsüzlük bestesini. Sevgililer günü ya bugün. Bilirsin, seven hep sevdiğini düşünür ya, bugün sen de hep onu düşün. Onun hoşuna gidecek bir şeyler yap. Memnun et onu. Mesela şimdiye kadar isteyip de yapamadığın bir emrini uygula. Bugün kılamıyorsan bugün namaza başla. Mesela Kur'an'ı mutlaka öğreneceğim de. Biliyorsan öğretmek için bir talebe bul kendine. Bir ayet ezberle ve uygula onu. Bugün bir hadis öğren ve öğret. Mesela bugün sevgilini en az bir kişiyle tanıştır. Hiç tanımadığın birine selam ver onun için. Bir yetimin başını okşa mesela. Bir çocuğu sevindir bugün. Mesela iş yerine giderken bir tatlı götür bugün. Ya da elindeki tatlıyla çal komşunun kapısını, yüreğini bölüş. Onu anlat bu vesileyle. Bugün onun için bir şeyler yap. Ama yalnız onun için olsun. Nefsini hiç karıştırma. Cennet hesapları yapma mesela bugün. Karşılık bekleme. Pazarlıksız, riyasız yap her yaptığını. Bugün şöyle bir düşün. Sevdiklerine ve hatta sevmediklerine ne kadar çok vakit ayırabiliyorsun? Fani dediğin şu dünya için acaba ne kadar çok çalışıyorsun? Yarım saat sürecek bir ziyaret için, 10 dakika sürecek bir yemek için mutfakta ne kadar kalıyorsun? Nazlıca ağlayan yavrunun sesiyle nasıl fırlarsın yatağından o soğuk gecede? İşverenin ay sonunda vereceği 3 kuruş için nasıl kahredersin kendini?
Sınıfını geçebilmek için, iyi not alabilmek için nasıl geceni gündüzüne katarsın? Eşini, çocuklarını, ananı, babanı, nişanlını memnun etmek için nasıl da çırpınırsın? Bütün bunlar ve senin de ekleyebileceklerin için yaptıklarının söyle yüzde kaçını Allah için, Habibullah için yaptım bugüne kadar? Evet, bugün sevgililer günü olsun. Sen de buluş sevdiğinle bugün. At kendini secdeye, bir tövbe et dönmemecesine. Onun sevmediği her şeye ama her şeye elveda de. Gözyaşların hediye olsun ona. Gözyaşların ve zaten onun olan yüreğin. Bugün ve her gün.